Merhaba Elektrotürk izleyicileri. Bugün sizlere nasıl sunucunuza WorldEdit kurursunuz ve nasıl WorldEdit kullanılır onu göstereceğim. İlk olarak size aşağıdan verdiğim linkten verdiğim dosyayı indiriyorsunuz. Şu link. Gördüğünüz gibi. Şimdi sizin sürümünüz, yani sizin sunucu, açtığınız sunucunun hangi sürüm olduğu önemli burada. Mesela ben bir nokta sekiz açmıştım. Buradan mesela bir sekiz destekleyen en fazla ne varmış? Bu varmış mesela. Şimdi ben bunu kuracağım. Buraya gelerek e, sürümünü öğrenebilirsiniz. Yani hangi sürümleri desteklediğini. Mesela biz önceki videoda bir nokta sekiz sürümünde açmıştık sunucumuzu. Ondan dolayı bir sekiz destekleyen, e, bir Bukkit WorldEdit versiyonu yükleyeceğiz. Bakalım, bu bir sekiz desteklemiyor. Desteklemiyor. Mesela en çok destekleyen gördüğünüz gibi bu. Yani en son desteğini o bir sekizde olan buymuş. O zaman bunu indiriyoruz. Bunu hemen indirelim biz. Bekliyoruz. Bazen böyle Chrome'da bunun, e, güvensiz olduğu hakkında böyle bir bildiri gelebilir minik bir ihtimal. Yani güven sıkıntı çıkmaz, merak etmeyin, yani güvenilir bir şey. Bunu ondan sonra masa üstüne atmanız lazım. Artık, e, Chrome'la işimiz kalmadı. Ondan sonra sunucunuzun olduğu dosyayı açmanız lazım. Şöyle açayım hemen. Gördüğünüz gibi sunucumun olduğu dosyayı açtım. Bakın gördüğünüz gibi burada plugins diye bir tane klasör var. Sunucunuzu şimdiye kadar bir kere açtıysanız bu plugins klasörünün burada olması lazım. Bu plugins klasörünü açıp içine World Edit, yani indirdiğiniz World Edit versiyonunu atıyorsunuz. Artık serverınızı başlatabilirsiniz. Gelin hemen bir başlatalım. Burası uzun sürebilir biraz. Bukkit, e, World, World Edit'i ilk defa kurduğumuz için bekliyoruz. Gördüğünüz gibi yükleniyor şu anda. Bakalım. Evet, şu anda açıldı gördüğünüz gibi. Gelin bir hemen sunucumuza girip birazcık test edelim. Nasıl çalışıyormuş, ne yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi girdik. World Edit'te, e, çalışabilmeniz için sizin bir tane balta almanız lazım. Şöyle tahta balta lazım size. Tahta baltayı aldıktan sonra, e, istediğiniz herhangi bir iki yeri seçin. Bir saniye, hemen bir F O V ayarı yapacağım. Şöyle daha iyi. Ondan sonra sol ve sağ tıkla yerleri seçiyorsunuz. Mesela ben nereden nereye işlem yapmak istiyorum? Mesela ben nereden nereye işlem yapalım? Mesela buradan buraya kadar olan her yeri elmas yapacağız. Bunun için slash slash set diamond alt tire block yazıyorsunuz.
Bekliyoruz. Gördüğünüz gibi tüm elmaslarımız geldi. Mesela ben bunu, bunu yanlış yaptım diyorsunuz. Bunu geri de alabilirsiniz. Slash slash undo yazmanız lazım bunun için. Hop, gördüğünüz gibi yeniden eski haline geldi. Peki ya ben nasıl dosyaların İngilizce, yani blokların İngilizce adlarını öğrenirim diyorsanız hemen onu da göstereyim. Şimdi mesela elimize herhangi bir blok alıyoruz. Mesela elmas bloğun ismini bilmiyorsunuz ya da elmas cevherinin. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde buna bakamıyorsunuz. Bunun için F üç ve H'ye aynı anda basıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi altında Minecraft iki nokta üst üste Diamond Ore yazıyor. Yani bunun adı İngilizce'de adı Diamond alt tire Ore olarak geçiyormuş. Slash slash Diamond Ore yapalım mesela bu sefer de. Evet, gördüğünüz gibi bu sefer de her yer elmas oldu. Yine slash slash onu da yapabiliriz. Hop, gördüğünüz gibi yeniden eski haline geldi. Size aynı zamanda bir iki tane daha olay göstereyim. Şöyle bakalım bir saniye. Heh, bakın gördüğünüz gibi, bir dakika özür dilerim. Şurada elmas cevheri yazan yan-, yanında elli altı diye bir şey yazıyor. Bakın burada iki yüz yetmiş bir yazıyor. Bunda yüz on sekiz bölü üç yazıyor falan. Bunlar bloklarında numarası. Mesela gelin bir iki üç tane böyle kı-, bir o, e, şey yapalım. Rastgele bir yer oluşturalım. Mesela bunlar da olsun. Bunların numaraları neymiş? on altı şöyle slash slash set on altı virgül şöyle kopyalayalım. E, on beş böyle aralarına virgül koyarak bunların karışmasını sağlayabilirsiniz. on dört ve elli altı. on dört ve elli altı yazdım. Gördüğünüz gibi hepsinin karışık olduğu bir yer geldi. Rastgele olarak karışıyor. Yani ben bu komutu bir daha yazarsam hepsinin yeri değiştirecektir. Yine slash undo yazarak bunları eski haline getirebiliriz. Gördüğünüz gibi yine eski haline getirdim. Tabi ağaçlar için bu çok iyi olmuyor. Yani slash slash undo yanlış doldurabiliyor genellikle. Gördüğünüz gibi. Yani ağaçlık alanlarda böyle şeyler yapmazsanız daha iyi olur. Size gelin bir tane de oda yapmayı öğreteyim. Ee, bir dakika. Slash slash neydi? Wall muydu? Aynen, walls yazıyoruz. Şimdi gelin. Şimdi iki tane yer seçelim mesela. Şöyle ilk önce bir alanı düzleyelim. Şöyle şurayı bir düzlemek istiyorum mesela ben. Şöyle bir saniye. Şuradan şuraya kadar set bir yapacağım hemen. Bir saniye. Bir alan oluşturalım, daha rahat çalışırız diye. Slash slash set bir yaptım. Gördüğünüz gibi tamamen taş oldu. Şimdi gelin bir oda gibi bir yer oluşturalım. Şöyle şunları da kıralım. Şunlara ihtiyacımız yok. Şöyle bir tür oda gibi bir yer oluşturacağız mesela. Bunları şimdi yukarı çıkıyoruz. Bir saniye. Ne kadar büyük yapacaksanız o kadar yukarı çıkın. Sol tıklayın. Ondan sonra en aşağıda olan yere sağ tıklayın. Yani nereleri kapsayacaksa. Ondan sonra slash slash walls Mesela bir yapalım. Gördüğünüz gibi taştan bir oda oluşturdu. Siz bunun üstünü e, yine aynı şekilde kapatabilirsiniz. Gördüğünüz gibi taştan bir oda oluşturdu. Mesela böyle bir ışıklı bir alan oluşturalım. Işık taşı olsun mesela. Işık taşı olsun. Başka ne olsun? Elmas olsun. Hop, ışık taşı gitti. Mesela ışık taşı ve elmasın karışık olduğu bir yer olsun. Bu elli yedi numaraymış. Bu da seksen dokuz numaraymış. Bir dakika, neydi? elli yedi seksen dokuz. elli yedi virgül seksen dokuz yazında gördüğünüz gibi böyle etrafı karışık bir yer oluşacaktır. Gö-, görüyorsunuz. Böyle kendinize göre güzel odalar oluşturabilirsiniz. Yani size kalmış, sizin hayal gücünüze kalmış bu. Evet. Gördüğünüz gibi böyle istediğiniz gibi eğlenebilirsiniz. Yani böyle World Edit'le falan. Ya da mesela bu tüm ormanı tek komutla slash slash set sıfır yazarak da yok edebilirsiniz. Abi de aynı zamanda siz bunları slash slash set sıfır yazarak da yok edebilirsiniz. Mesela mesela ben ne istiyorum? Buradan, dur, oradan olmasın, bir saniye. Şöyle şunu koyalım. Buradan buraya kadar olan yeri sıfırlamak istiyorum. Nere varsa ne yoksa her şey gitsin istiyorum mesela. Yine slash slash set sıfır yazarak gördüğünüz gibi tüm blokların hepsi gitti. Yine düzlemiş gibi olduk aynı zamanda da. Yani böyle piramit komutu da vardı. Bir saniye, onu da tam hatırlamıyorum ama bir deneyelim hemen. Şu coin de gider mesela. Hadi, heh, öldü. S. <laughs> Evet, şimdi mesela böyle bir tane piramit yapalım şöyle. Şöyle mi yapılıyordu hatırlamıyorum ama slash slash piramit piramit blok, ee, elmas neydi? elli yedi. elli yedi. Size kaç olsun? Yani kaç büyüklükte olsun? beş diyeceğim çünkü çok büyük oluyor. Hop, içinde dolduk. Böyle içini dolduralım hemen. Bir saniye. Evet, gördüğünüz gibi bir tane piramit yaptı. Gördüğünüz gibi çok tatlı bir piramit yaptı. Slash slash. Bunu da yapacağım. Piramidi nereye oluşturmak istiyorsanız oraya hem sol hem de sağ tık yapmanız lazım. Mesela yine aynı şekilde buraya yapalım. Allah. Özür dilerim arkadaşlar. Unutmuşum ben. Sizin tam olduğunuz yere yapıyor. Mesela buraya yapacağız. Buraya yazıyoruz. Özür dilerim. Evet. Ee, bir saniye. Bir teknik aksaklık yaptık yanlışlıkla. Saçma sapan bir olaya yaptık. Hemen yine sıfırlayalım biz hemen şuraları. Buraya kadar sıfırlayalım bu sefer. Slash slash set sıfır. Evet. Şimdi gelin şuraya bir tane piramit oluşturalım. Tam buraya bir tane piramit oluşturmak istiyorum. Slash slash piramit. Hadi bu sefer beş değil de yedi büyüklüğünde olsun. Böyle büyük bir piramit olsun istiyorum mesela. Şöyle hemen şunun altından bir çıkalım.
Evet, gördüğünüz gibi böyle güzelce kendi piramitlerinizi yapabilirsiniz. İsterseniz elli büyüklüğünde de yapabilirsiniz. Hatta şöyle yukarı çıkalım. Diyeceğim de çok fazla yukarı yapamayız. Çünkü onu dün ayarlarla kapatmıştık önceki videomuzda. Şurada yapalım. Hem altı da boşluk zaten. Evet. on dört yapacağım. Hadi. Büyük bir şey yapalım bu sefer. Evet, acayip büyük bir piramit oluşturduk gördüğünüz gibi. Yani böyle kendinize göre, kendi yapılarınıza göre daha kolay, yani yapılarınızda daha kolaylık sağlar böyle şeyler. Başka böyle işte böyle komutlarda kullanabilirsiniz. Mesela bunu da üzerine kapatalım hemen. Ee, seksen dokuz elli yedi idi herhalde. Aynen elli yedi seksen dokuz slash slash set elli yedi virgül seksen dokuz yazarak karışık bir şekilde kapatılmasını sağlayabilirsiniz yine dediğim gibi. Hatta gelin altına da yapalım aynısını. Şöyle. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi çok, ee, çok güzel bir odamız oldu. Çıldırmalık oda, eğlenmelik oda. Böyle ev yapılarınızda bayağı işinize yarar. Bu plugin her serverda olmalı bence. Yani serverınızda yoksa size öneririm, indirmenizi öneririm. Aynı zamanda size, e, bu, e, world lock işlemlerinde de işe yarar. Mesela diğer oyuncular mesela bu bloğu kıramasın derken de işinize yarıyor. Yani o world lock pluginini bununla kullanıyorsunuz diye hatırlıyordum. Tam emin değilim yani değişmiş de olabilir şu anlar. Ama yani şu, eskiden öyleydi, emin değilim şu anda yüzde yüz olarak. Neyse, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı lütfen unutmayınız. Hadi görüşürüz.